Otoriter liderlerin huyudur. Sonları gözüktü mü ilk iş basına saldırırlar, sansür makasına sarılırlar. bin dokuz yüz ellilerin ortasında Menderes partisi erimeye başladığında basına sansür yasası çıkarmıştı. Bu yasayla resmi şahıslar hakkında kötü düşünceyi davet edecek yayınları yasaklamış, eleştiren gazetecileri hapse tıkmıştı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda ANAP yerel seçimde yüzde yirmi bire kadar gerileyince Turgut Özal bir kararname ile basına sansür koymuştu. Ona göre de valiler kamu düzenini bozabilecek, halkı heyecanlandırabilecek yayınları mahkeme kararı olmaksızın yasaklayabilecekti. Bu yasaklar ne Menderes'i ne Özal'ı kaçınılmaz sondan kurtarabildi. Ama iktidar gözü öyle kör ediyor ki tarihten ders almak imkansızlaşıyor. Şimdi basının susturulamayacağı dersini alma sırası Erdoğan'da. Meclise getirdiği sansür yasasıyla basına ve sosyal medyaya saldırarak seçim öncesi halkı habersiz bırakmaya, sonuna gelmiş iktidarının ömrünü uzatmaya çalışıyor. Basını kontrolüne aldı, yetmedi. Sosyal medyada paylaşım yapanları tutuklattı, olmadı. Şimdi daha kapsamlı bir korku salmaya, iktidarın hoşuna gitmeyecek haberler yapanları, yayanları hapsetmeye hazırlanıyor. Hangi haberin cezalandırılacağına tabii ki yargı değil, siyasi otorite karar verecek. Haber halk arasında endişe yaratıyor mu, kamu düzenini bozuyor mu, iç güvenliği tehdit ediyor mu diye bakılacak. Mesela hükümetin engelleyemediği bir orman yangınını duyurmak e, halk arasında endişe yaratabilir. Mesela Sedat Peker'in açacağı Erdoğan dosyası kamu düzenini bozabilir. Ya da MİT'in illegal bir operasyonunu haberleştirmek iç güvenliği tehdit edebilir, öyle değil mi? E diyeceksiniz ki bizzat İçişleri Bakanı daha geçen haftaki karakol baskınını yapan kişinin C H P tarafından gazeteci olarak gösterildiği yalanını söyleyip dezenformasyon yapmadı mı? E, onlara gelince dezenformasyon sevap. Ama kimsenin kuşkusu olmasın. Biz gazeteciler on iki Mart'tan on iki Eylül'e nice darbede baskı görmüş, Menderes'ten Özal'a türlü çeşit otokratın sansürünü savuşturmuşuz. Şairin deyimiyle tüzüklerle çarpışarak büyümüşüz. Bununla da baş ederiz. Asıl onlar sansürcülerin sonuna bakıp korksun.